Merhaba arkadaşlar. Ravenix kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Frisbee Simulator oynuyoruz. Ben siz gelmeden önce birazcık geliştim. Petler de falan aldım. Burada şey yapabiliyorum. Burada amacımız Frisbee'mizi geliştirip en sona kadar gitmek ve oyunu bitirmek. Ben çekmeye çalıştım da unutmuşum. Videoyu açmayı unutmuşum. O yüzden çekemedim. Şimdi çekiyorum. Bunu da atacağım. Part 2'de bu oyunu bitiriyoruz arkadaşlar. Ve daha iyi içeriklerin gelmesini istiyorsanız abone olun, like atın. O kadar yani. Kanalımı takip edin. Evet. Bekle, 100.000 yapacağım bunu. Evet, 100.000 oldu. Şimdi bu atma yerinde. Atma yerinde hemen şey yapıyoruz. Frisbee'mizi atıyoruz. Ne kadar şey olursa o kadar kazanıyoruz. Ah be, tam şu basket potasından girseydi 50 veriyordu ve artı kaç kere gittiğimizi veriyordu. Bence bunu bir 115 yapsak o potaya girer arkadaşlar. Ve sonra diğer yere geçeceğiz. Kaç istiyor oran için? 2000. Yaparız. Sakin olun. 115 yapalım şunu. Şeyimizi de alalım. Ödüllerimizi 3000 ve 100 3. Bas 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 bas. Arkadaşlar bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kanalımıza destek olun daha çok video için. Hedefim daha çok video çekip abone kazanmak. Oo, bir de gözleri kapatıyor bak, animasyona bak. Dans ediyoruz burada bildiğin ya. Dans dans dans. Neyse. Aa, 130 bine gelmiş. Konuşa konuşa şey olmuşuz. Dalmışız. Hemen şurada atalım frisbee'mizi. Bismillah hadi. Oo! Sonunda be. Bunu bir iki bölüm yapalım. Sonra Japonya'ya gidelim. Japon sonraki hedefimiz olacak.
Tung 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 sahur. Bakalım. Oo, rebirth atabiliyoruz dostum. Acaba atsak mı? Attım hadi. Yes be. Yaptık. Artık daha çok şey alıyoruz mesela. Bu arada Freezbee'den başka şeyler de gelecek arkadaşlar. Mesela bir kere Dors'ta çekebiliriz ya da Dust Trip'te çekebiliriz. Abone olursanız ve yorumlara hangi oyunu oynayabileceğimizi yazsanız yaparız arkadaşlar. Bakalım kaç olacak? Oo, 1000 wins. Ha. 1000 wins olmuşuz. Bravo bize. Oo, 35'ten de geçti. Şunu bir 2K yapalım ya. Japonya'ya gidelim sonra. Japonya! Tung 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 sahur. Biz bakalım. 100.000 lira. Çileği alabiliyorum. Ama almayacağım. Böyle devam. Bu arada arkadaşlar videolarım 10 dakika falan olacak. Yani o kadar. Oh, ilk kalmış. Hayır ya. Oh, buradan bile şu oldu arkadaşlar. Hemen gidelim Japonya. Japonya abahao. Hello. Oh. 150K istiyor. Biz biraz zorlu arkadaşlar. 150K yapalım. Şuraya gidelim. Sonra oradan 200K yapalım. Ha bir de pet açalım buradan. Kaç lira istiyor? 500, 1300. Vay vay vay.
Niye atamıyorum ya? Hı. 110. Tamam, şimdi gidip 500'lük yumurta açalım. İnşallah güzel bir şey gelir de. O panda, come on. Pets. Ellerini tak. O panda 22 veriyor. Bakın şimdi. 500 500 veriyor bu da. Kanala abone olmayı unutmayın. 150K. Hadi. Ya 450K istiyormuş. Ya niye bu oyun böyle gösteriyor ya? Nasıl o halkanın içinden geçiyorum be bir anda? O iki kere zıplayabiliyorum. Bir iyileş yaptım. Allah için git ya. Üste çıkınca ne oluyor? Ha, Meksika'ya gidiyoruz. Kaç istiyor Meksika için? 13.000. Tamam. Bas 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 bas. Bu sefer daha hızlı atıyoruz gibi. Rebirth atabiliyoruz arkadaşlar. Atabiliyoruz. Ben spin'i Rebirth'e karıştırdım. Hadi o pet çıksın. Ah. Ah. O peti bir gün çıkaracağım arkadaşlar. O peti bir gün çıkaracağım. Bir gün o çıkacak. Herkes de burada. Bakın şimdi.
Kesin şu Freezbee falandır. Olmadı. Frisbee değilmiş. Admin akıllıymış. Oo, niye yükselmiyor bu ya? Tamam, güzel şimdi. Aa, şimdi biraz daha uzağa gidiyor. Koş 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 koş. Birazcık ilerlediğim yere bakalım. O kadar çok ilerlememişim ya. Ah! Nereye çıktım ben? Heh, en sonunda. Bakın 3. yerdeyim ben. Bir normal main ana yer vardı. Bir sahil vardı. Bir de Japonya vardı. Japonya'ya geçtik. Şimdi sıra Meksika'da. 13.000 şey yapıp Meksika'ya gitmemiz lazım arkadaşlar. Evet, birazcık ilerledik. Şimdi frisbee atalım. Keşke o yuvarlayan için değilse de. 110.000. Hadi ah be. Lan değmez de. Şimdi gidelim bir çalışalım. Niye böyle bir şey oluyor ya? Frisbee alalım arkadaşlar bence. 80.000 kalıp çileği alalım. Niye bana böyle gösteriyor ki? Burada bir şey yok. 2000'lik iyiymiş ya. Bu arada yaz tatiliniz nasıl geçiyor yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Zaman çok hızlı geçti ya. 40 gün kalmış. 80 gündü. 40 günde nasıl kalmış yani? Yarısı geçmiş. 8 Eylül'de açılıyor. Bir tane daha pet açıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Güzel bir şeydi.
Oo. Bakın şimdi. Kim bilir kaç olur ha. Bakın şimdi. 503 ya. 713 oldu. Güzel. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla video için abone olup like atmayı unutmayın.